One, two, three. Una, due, tre. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bu üç nesne bize ait değil vallahi. Biz böyle boynuzlu falan değiliz. Bu üç nesne Erbil'e ait. Erbil Göktaş'a. Yani Yeni Tiyatro Topluluğu'na. Bir Anadolu Evliyası Hasan Onar oyununda kullandılar. Sonra burada unuttular. Aylardır burada. Ben de kızmıyorum. Al boynuzunu seveyim topuzunu falan demiyorum. Rahat olsun. Erbil Göktaş'ı birey olarak gerçekten çok seviyorum. Neden sevdiğimi de bilmiyorum. Mantıksal bir açıklaması yok. Çok böyle çocuk gibi, çocuksu, <clears throat> likit, sıvı gibi, su gibi. Hangi kaba girse o kabın biçimini alıyor. <clears throat> Erbil Göktaş'la ilgili herhangi bir düşmanlık duygusu beslemiyorum. Zaman zaman beslemek istiyorum. Bazıları da köpek beslemek istiyor. Besleyemediği için üzülüyor. Ya bazıları derken Coşkun Büktel. Demin Twitter'da yazmış. Hilmi'nin benimle alay etmek için yaptığı bu Facebook linki çalışıyor diyor. Eskiden öyle alay etmek için falan demiyordu. Şimdi Werner falan kullanıyor evde herhalde. Coşkun Büktel. Benim adımı anırken, anarken düzeltiyorum. Hep aynı bahanenin arkasına sığınıyorum ama gerçekten yorgunum. Bugün İstanbul Adalet Sarayı'na gittim ama İstanbul Anadolu Adalet Sarayı'na gittim. Eskiden Hilmi iftira atıyor, yalan söylüyor falan diyordu. Yargıç kararları var elimde. Özellikle İstanbul beşinci Sulh Ceza Hakimliği yargıcının verdiği bir karar var. Facebook'taki şu sayfayı kaldırın dedim ben bir sulh ceza hakimine. Kaldırmadı, reddetti. Yani dedim derken yazılı söyledim. O da yazılı hayır reddetti. İtiraz ettim bir üst mahkemeye. Üst mahkeme yani İstanbul beşinci Sulh Ceza Mahkemesi Sulh Ceza Hakimliği, düzeltiyorum, eski alışkanlıkla söylüyorum. Yargıcı Yanılmıyorsam Sayın Fevzi Beleş, Keleş ya da Beleş, onu da anımsayamıyorum açıkçası. O yargıcın adı o kadar önemli değil. Yani yargıcın kendisi önemli ama adı önemli değil. Çünkü konumuz değil. Valla evet dedi, Hilmi Bulunmaz haklı, bunu kaldırın dedi ve iftira atmıştır dedi. Yani belgesi var, yayınladım. Yine tekrar isterse Coşkun Büktel yayınlarım. Yani Coşkun Büktel bana iftira atıyorsun falan derken yargıçlar Coşkun Büktel'e iftira atıyorsun diyor. Bana atıyorsun diyor yani. Tabii ben bunları uzatmak istemiyorum. Coşkun Büktel'le eski hukukumuz var diye değil. Çünkü magazinel bir yayın yapmak istemiyorum. Bilimsel, kuramsal, estetik, etik değerlere haiz, sahip yayıncılıktan yanayım. Bugün Mustafa Şükrü Demirkanlı diyor ki sitesinde, düzeltiyorum Twitter'ında. Adam diyor internette diyor küfürsüz yayıncılık yapın diyor. Bana, ben, benden bahsediyor. Kendisi diyor on beş tane, on beş mahkumiyet aldı diyor hakaretten. Ya Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesi hakaret suçlarını kapsıyor. İçeriği o yönde. Fakat çok muallakta. Yani bir kadına hanım abla şöyle biraz çekil de ben de rahatça geçeyim dediğin zaman o hakaret ettim düşüncesiyle hemen müracaat ve suçüstü savcısına gidebilir ve ben de yargılanıp ceza alabilirim. Ben yalnız hiçbir zaman için iftira ve tehdit suçlarıyla yargılanmadım. Mustafa Şükrü Demirkanlı yargılandı. Sonuç itibariyle dediğim gibi küfürsüz yayıncılıktan yanayım. Estetik, etik değerlere haiz yayıncılıktan yanayım. Gelirsek konumuza, bugün ödül üzerine konuşmak istiyordum ve konuşmayı becereceğim umarım. Demin Mesut Alptekin'e dedim ki kameranın arkasındaki gönül yarası olan kardeşime, ya dedim sana ödül verseler dedim, bu kurgular yapıyorsun ya, demin altı yedi tane kurgu yaptı. Çok olağanüstü güzel. Ben de tanık oldum, uzanmıştım çek yata. Ya çek yat ama ben çekmeden yattım. Tembellik yaptım. Böyle iki kişilik kanepe gibi oluyor. Ayaklarım dışarıda kalıyor. Cezaevine alışmıştım onu, ona. Numan Kurtulmuş'la ranza arkadaşıydık. Onun ayakları ve bacakları her yeri çok büyüktü. A K P'ye çok bindiriyordu. Sonra A K P'de ikinci adam oldu. Yani kafayı yemedim, konuları dağıtmıyorum. Geleceğim ödüle. Yeni Tiyatro Dergisi yayınlanmaya başladığı zamandan bu yana bence, belleğim beni yanıltmıyorsa, kendisinden önce var olan tiyatro dergilerine nasıl bir seçenek olduğunu belirten bir manifesto yazmadı. Sonra ben tiyatro, tiyatro dergisinin üzerine kezzap döküp eritirken başkaları da sahip çıktı buna ama hiç öyle değil. Nesnel belgeler gösteriyor. Tiyatro, tiyatro dergisini ben erittim.
Bunu Mustafa Şükrü Demirkan da buradan duyup tekrar suç duyurusunda bulunabilir yani. Alıştım ben buna. Yüz, irili ufaklı yüz elli soruşturma kovuşturma dosyası, değişik iş dosyası yüz elli civarında. Türkiye Cumhuriyeti'nde en çok yargılanan sanatçıyım. Bunun rantını yemek için söylemiyorum. Ödül konusuna gelirsek, ben tiyatro, tiyatro dergisini erittiğim için Erbil o arada fırsat buldu. Fırsatçılık yaptığı anlamında söylemiyorum. Sözcükleri ben bit pazarından toplamıyorum. Seçerek kullanıyorum. Seri halde ve hızlı konuşmam benim sözcükleri savurduğum, üfürdüğüm anlamına gelmez. Gelmesin, adamın diline siverek biberi sürerim ben. Dili yanar, yandım Allah diye. Eğer dilini kapatırsa, ağzını kapatırsa kıçına sürerim. Neft yağı gibi yandım Allah diye dört döner. Varsa göbeğinden işleyen buyursun bana karşı yayın yapsın. Ben yanıtını veririm. Ödül konusuna gelirsek, Yeni Tiyatro Dergisi ödül düzeneği oluştururken bir manifesto yayınlamadığı gibi daha geçen yılki beş Mayıs'ta, yarın beş Mayıs ya da altı Mayıs, düzeltiyorum yani ya beş Mayıs ya altı Mayıs, yanılabilirim. Tam bir yıl önce, bir yılda uzun bir zaman sayılmaz, ödül koordinatörü Mehmet Konuk'tu. Belleğimde kalan. Soyadında yanılabilirim. yüzde doksan dokuzda eminim. Mehmet Konuk niçin gitti? Ya da niçin gönderildi? Bunun gerekçesi bile açıklanmadı. Ben Erbil'i konuşmamın başında söylediğim gibi yedi dakika mı oldu? Ne kadar oldu?
Sekiz.
Yani iki dakikamız var. Eğer on dakikada bitirirsek. Çünkü böyle bir kameramız var. Ben Erbil'i gerçekten seviyorum. Dediğim gibi gerekçelendiremiyorum. Duygusal bir şey bu. İnsani bir şey. Böyle ne bileyim yani civciv gibi, çiçek gibi, bir gül goncası gibi seviyorum yani. Bunu da gerekçelendirmeye gerek yok. İhsan Ata bugün ödül jürisine girmiş. Bugün ayrımsadım. Yeni Tiyatro ödül jürisine girmiş. Melih Anık'la Ege Küçükkiper'e yanıtlar verdi. Hiçbiri beni tatmin etmedi. Düşünüp baktım, tekrar fotoğrafına baktım. Gerçekten İhsan Ata'yı seviyorum. Onun da gerekçesi yok. Ancak belleğimde kalan şu, belleğim beni genellikle yanıltmaz. Yani yüzde doksan dokuz yanıltmaz. Geçen yıl ödül töreni bittikten sonra İhsan ne haber, nasıl gidiyor falan gibi bir laf ettim. Seviyorum gerçekten. Sevdiğim bir insan. Çocuğum gibi seviyorum. O anlamda yani. Çocuğum sayılır. Valla hoşuna gitmedi İhsan Ata'nın. Ben de ödül almalıydım gibi bir söz etti. Ama yanlış bir şeyim varsa bunun bir belgesi yok. Gerçekten de yanlış söyleyebilirim. İhsan Ata'dan şimdiden özür dilerim. Ve o ödül törenine giderken bir adamla karşılaştım. Nereden geliyorsun dedim. Kapalı Çarşı tarafından dedi. Ben de Kapalı Çarşı'dan falan dedim. Niçin geldiniz dedim. Oktay Korunan ödül alacak dedi.
Ya kardeş dedim, ödül burada açıklanacak. Yok yok alacak göreceksin dedi. Allah Allah. Ya Erbil yapma böyle şeyler. Yani uzun sözün kısası, ben ödüllerin hiçbirine güvenmiyorum, inanmıyorum, tümüne karşıyım. Bu boynuzlar ve bu tanımlanamaz şey Erbil'indir, benim değil. Bu boynuzlar benim değil. Yineliyorum, Yeni Tiyatro Dergisi'ni gücüm oranında, niyetim oranında daha doğrusu düzeltiyorum. Niyetim oranında sonuna dek destekliyorum. Reklamla, satın almayla, ta İskenderun'a kadar sırtımda uçakta taşı, taşıyarak onları dağıtmak yönünden. Kendim parayla satın alıyorum. İskenderun'daki izleyicilere parasız veriyorum. Onlara binlerce kalem verdim, tükenmez kalem. Yani bunlar içimden geliyor. Erbil'e kıyak olsun diye değil. Ödül gerekçesini açıklayın. Ne kadar var Mesut?
On saniye.
on saniye mi?
Evet.
Bugün dört Mayıs. Yarın Endonezya'ya gidiyorum. İyi akşamlar.